Ayşe, Fatma değil beni ağlatan, gülmeden ölürsem ona yanarım. Ağlatan Turan'dır başka bir vatan, bulmadan ölürsem ona yanarım. Bulur bulmaz öpeceğim taşını, çok özledim ekmeğini aşını, esir Türklerimin gözün yaşını, silmeden ölürsem ona yanarım. Silinen gözlerin hasreti katı, Kırım'dan Hazar'a koştursam atı, Taşkent yaylasında madımak otu, yolmadan ölürsem ona yanarım. Madımak toplasam yesem o anda, yola revan olsam aynı zamanda, bir gecede misafir Azerbaycan'da kalmadan ölürsem ona yanarım. Azerbaycan'dan da Kerkük'e varıp, orada kardeşimin yarasın sarıp, Musul'da sazıma bir düzen verip, çalmadan ölürsem ona yanarım. Saz çaldıktan sonra Musul şehrinden, ayrılsa da bu alp ölmez kahrından, abdestimi Yeşil Tuna nehrinden almadan ölürsem ona yanarım. Abdesti alınca duyarım hazı, Ozan Alp ya şehit ol ya gazi, Çin Seddi'nde bir gün sabah namazı kılmadan kılmadan ölürsem ona yanarım. Eyvallah. Rabbim hep beraber Çin Seddi'nde bir gün sabah namazı kılmayı hepimize nasip eylesin.